Oh! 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 Abi vurma, gözünü seveyim. Ben yanlış yapmadım sana.
Lan. Sancakzadeler geldi abi. Lan. Canımız ciğerimiz dedik. Sahip çıktık sana. Cebin para gördü diye gelmez oldun buralara. Öyle kolay kurtulacağını mı sandın bizden? Alın bunu götürün içeriye. Vay. Ağır misafirlerimiz varmış. Sancakzadeler bizi ziyarete gelmiş. Ne ikram edelim size?
Yok sağ olasın, çok kalmayacağız biz. Birini soracağız, ondan sonra da gideriz. Yardımcı olursan sevinirim.
Abi! Ah! Yapma abi!
Hala ne konuşuyor o? Susturun lan şunu. Tanımıyoruz.
Bakmadın ki doğru düzgün. Bak bakalım sen şuna bir. Belki gözünü ısırıyordur bir yerden.
Tanımıyoruz dedik ya.
Birader, ne kadar istiyorsan veririz. Sen yeter ki bize bu adamı bul.
Biz her adamla çalışmayız. Bize referans lazım. Bize temiz adam, temiz iş lazım. Hayırdır? Niye güldün?
Niye mi güldüm? Belinde silah taşıyan adamın temiz işi nasıl oluyor ya?
Bizim babamızın holdingi yok. Fabrikanızda 3 kuruşa kölelik mi yapalım?
Birader, bizim teknemizde kimse kimsenin kölesi de değil, efendisi de. Herkes helalinden ekmek kazanır.
Tabii tabii öyledir. İşimiz gücümüz var bizim. Arkadaşlar sizi uğurlasın.
Ferit, hadi oğlum, hadi gidelim.
Dur abi dur. Al. Bak bu benim kartım. Sen al bunu. Gel benim çayımı iç, çorbamı iç, tamam mı? Hatta bir derdin tasan olursa ben sana yardımcı olurum her türlü. Al al, çekinme.
Allah elinize düşürmesin.
O ne demek lan? Ne kötülüğümüzü gördün duydun bugüne kadar.
Tamam. Ferit oğlum ne yapıyorsun? Hadi oğlum, hadi, hadi.
Anlaşıldı. Hepiniz delikanlısınız, hepiniz dolusunuz. Ama yüreğiniz boş. Silahla delikanlılık olmaz. Silah korkak adamın işidir. Kimden korkuyorsunuz lan siz?
Entel dantel konuşup benim canımı sıkma. Uzayın. Allah yarattı demem, basarım tetiğe.
Bas lan. Bas. Bassana. Birader tetiğine basamayacağın silahı çekmeyeceksin. Biz buraya yüreğimizle geldik. Boş geldik. Siz ne yaptınız? Misafire silah çektiniz. Eyvallah.
Eyvallah. Niye? Çünkü siz korkaksınız, korkak. Bizim korkak adamla işimiz olmaz. Al bunu. Bir işin olursa ara beni, çekinme. Hadi bakalım.
Kalp Yarası ATV'de.